Anlayan anlıyor.
Şimdi senle, senle bak beni sakın Cuma akşamı izledim. Sakın programındaki milletvekili Çetin Bey'le falan karıştırma.
Oo, Çeto meselesi.
Çeto meto ayakları falan geç. Algı yönetimi de yapma. Rasim sevildiğini bil, seni çok severim.
Hocam niye Çeto yandaşı oldun?
Yaz, beni Çeto'yla karıştırma.
Hayır hayır, Çeto yandaşı değilim. Adam bana dedi ki bana ben senden yaşça büyüğüm, Çetin denmesine hoşlanmam dedi.
Çeto yandaşı da yok.
Şahsen ben de sen bana Ahmet dersen ben de rahatsız olurum.
Ama daha evvel diyorduk.
Ya, bilmem daha evvel ben yani Çetin Bey'i de tanımam.
Çetin'e Çetin, yıllardır Çetin diyorduk.
He.
O gün yine Twitter'dan bir şeyler geldi.
Şimdi burada sorun Çetin Bey değil.
Ama Çeto denir mi ya?
Burada burada anladım.
Ya espri yaptı sonra da. Peki Çetin demeyeyim, Çeto diyeyim dedim.
Espri yaptığımı biliyorum. Tamam. Bana da espri yap. Amo de mesela.
Hocam ama, ama, <laughs> ama Çetin, senin de ismin müsait değil hocam.
Amo.
Mesela Erto, Apo,
O uygun. Hayır.
Evet.
Amo.
Ama o çok müsait.
Olmaz ya. Amo,
Aa.
Ahmet'e denir, ammo denir.
Amo bir
Bir gün bir gün
Ammo denir.
<laughs> tuhaf.
Ammo, ammo.
Bülent Yavuz'la bir yere gideceğiz Almanya'ya maça. Akşam İstanbul'a geldi.
Ama Amo, Amo dendi.
Bende kalacak.
Duymadım ben. Sen duydun mu Amo?
Bak dinle, bombayı gör.
Yok.
Dinle bir dinle.
Bülent Yavuz tanıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Benim hakemlik zamanım, o benim yardımcı hakemim.
Kimdi hocam?
Yedek hakemim, şeye gidiyoruz Almanya'ya. Sabah erken gideceğiz. O zamanlar şimdiki imkanlar falan yok.
Ammo.
He. Bekarım o zaman, annem babamla oturuyorum. Beşiktaş'taki evde.
Oo, bekar dönemi.
Beşiktaş'taki evde babam, annem, saat gece bir. Biri bağırıyor. Amo, amo. Mahallede.
Amo.
So şeyci gibi, bozacı gibi.
Amo.
Amo, amo.
Boza.
Annem dedi ki, rahmet, ay Allah korusun.
Hocam vefa bozacısı vardı değil mi?
Annem dedi ki, babam rahmetli uyuyor, duymaz. Annem dedi ki oğlum bir adam var aşağıda. Bizim cama doğru bakıp amo diye bağırıyor.
Amo deyip duruyor.
Amo mu diye bağırıyor. Abo mu diye bağırıyor.
Amo.
Kim bu dedim. Bülent Yavuz'a benziyor dedi. Ya dedim bir saat herhalde ben gelmez diye düşündüm.
Hoca bak amo diye bağırmış.
Amo diyor, bütün mahalle Serence Bey'in diyor ya.
Serence inliyor.
Tabii.
E hocam sonra in baktın.
Ondan sonra açtım, sen ulan sus dedim. Çünkü amo arızalı bile psikopat değil, muamelesi olabilir.
Hocam bir de amo denir mi ya?
Evet.
Ya diyor işte, değil işte dedi.
Ahmet desin falan bir şey desin.
Al, ammo denir ama ammo. Araplar derler.
Amo değil.
Ya Serencebe'de, Serencebe'nin ortasında amo diye bağırılır mı ya?
Siirtli Araplar, Araplar, Siirt vatandaşlarımız birbirlerine ammo derler.
Bu nasıl albay ya?
He? Kim?
Bunun bir hocam bu
E sen Çeto
Aa, Bülent
Kuleli askeri mezunu,
diyorsun ya.
Yavuz'a laf söyleme.
Kara Harp Okulu. Ama şimdi bak öyle ama ya.
Samimiyetten mi oğlum? Samimiyetten
Rasim, senin
Bülent
ben abi.
gibi, senin gibi entelektüel presentable bir adama,
Yavuz aykırı bir albay. Estağfurullah ne?
Ya bırak.
Ne?
Ne?
senin gibi entelektüel bir adama, presentable,
Ne aba? Öbürü neydi? Bre? Oo, söyleyemem ben.
Yani şey sunum sunum.
her anlamda prezentasyonu çok yüksek bir adama, bak senin dilinden konuşuyorum.
He he. Ee.
Böyle kelimeleri kullandıktan sonra kalkıp Çeto ayıp ya. Hiç yakıştıramadım sana bak.
Ya Ertem siz hepiniz hoşunuza gitti.
Hiç yakıştıramadım ya.
Ya bir kere arkadaşım lafı geçti.
Arkadaşın değil, baban yaşında, deden gibi aynı.
Çeto dedi. Babam değil. Hayır ya. Çetin Soysal genç.
Kalkıp Ahmet Çakar'da amo diyorsun, sana da yazıklar olsun hocam.
Kim bana ama diyor.
Affına sığınarak söylüyorum.
Bana, bana
Sana nasıl
Bülent Yavuz amo
bir dakika.
amo der hocam ya?
nasıl der? Hocam Bülent Yavuz'un amo demesi de kınaman lazım.
Nasıl amo der hocam sana ya? Bana amo diyorlardı diyor ya.
Beyler.
Nasıl hocam ya?
Beyler.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya kaldır şunu lan, kaldır şunu
Ya ayıptır be.
Ya?
Sezgin.
Niye?
Sezgin
Ayıp ya.
Sezgin yok hocam, Sezgin bitti.
demiyorum, kaldırın şunu şimdi. Burada ciddi bir spor programı yapıyoruz.
Ya ayıp olsun ya.
Yap.
Hayır.